Türkçe Edebiyat Podcastleri arasında içeriği ve formatıyla ilk olma özelliği taşıyan Edebi Podcast'in yeni bölümünden merhaba, ben Evren Soyuçok. Her bölümde konuğuma üç farklı edebiyatçının edebiyata dair görüşlerini aktarıp kendisinden bu görüşleri yorumlamasını isteyeceğim. Podcast'in ikinci yarısındaysa konuğum yine bir edebiyatçıdan alıntıladığım soruyu yanıtlayacak. Bu bölümde Semih Gümüş, Nuri Pakdil ve İnci Aral'ın görüşleri masaya yatırılacak. Konuğum yazar ve psikolog Misli Baydoğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Misli Hanım, görüşlerini aktaracağım ilk isim Semih Gümüş. Gümüş, iki bin on dört yılında Notos Kitap'tan çıkan Okumak ve Yazmak adlı eserinde çok satan romanlarla ilgili şu değerlendirmede bulunuyor. Bir roman çok sattığı için kötü değildir ki sözlerini de bir süreliğine unutalım artık. Çünkü bu da çok satmak için yazılan romanlar hakkında yapılacak eleştirilere karşı kalkan oluyor.
Evet, şimdi, eee, burada benim altını çizmek istediğim nokta çok satmak için yazılan romanlar ifadesi. Bir roman çok satmak için yazılır mı? Yazılır. Yani bunu günümüzün çok satanlar listesine baktığımız zaman gittiğimiz kitapçılarda, gerçi giderek kitapçıların sayısı da azalıyor. Birer büyük bir alışveriş merkezi haline geliyor kitapçıların önemli bir kısmı ama orada çok satanlar raflarına baktığımız zaman, e, içlerinde edebi amaçla yazılmamış olanları kitap okuma alışkanlığı olan gözler seçebiliyorlar. Yani bunu ben kendim yapabiliyorum. Eminim benim gibi okuma ve yazmayla çok haşır neşir olan insanlar da herhalde yapıyorlardır. Fakat toplumun büyük bir kısmının bu ayrımı yapabildiğinden emin değilim. Ancak ben burada Semih Gümüş'ün söylemek istediğini anladığımı zannediyorum. Yani onun elbette bir romanın çok satıyor olmasını, bu amaçla roman yazılmasını eleştirmek gibi bir hakkı var. Biz de ona katılabiliriz tabii ki. Fakat çok fazla kitap okunmadığından hep şikayet edilen bir ülkede ne okunduğunun önemi aslına bakarsanız biraz ikinci planda kalıyor gibi geliyor bana. Yani aslında ben insanlar okusun da ne okusa, okurlarsa okusunlar düşüncesinden yanayım ama tabii ki burada içerik kontrolü olmadığı zaman insanların otosansürü veya otokontrol mekanizmaları devreye girmek zorunda. Çocuk edebiyatında bu çok daha kritik bir şey tabii ama erişkin edebiyatı dediğimiz zaman burada sakıncalı içerik gündeme gelebilir. Böyle bir soru işareti olarak karşımızda belki belirebilir. Fakat bu da yani sansür konusunu gündeme getirir. Onun dışında edebi niteliğinin düşük olması nedeniyle kitapların çok satması ve bunu eleştirmek bana çok sağlam bir zemin üzerinde yapılacak bir tartışma gibi gelmiyor. Tabii ki ben okumak için tercih edeceğim romanlar çok satanlar genelde olmuyor. Ama şu da var. Şimdi çok satan kitaplara şöyle bir baktığımızda ben düşünüyorum hem yakın zamanda hem de daha önceki dönemlerdeki mesela bir Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı geliyor aklıma. Kendisinin vefatından çok sonra bir anda kült haline gelen bir kitap oldu bu. Yanlış hatırlamıyorsam bir beş yıl önce filandı herhalde. Böyle bir furya halinde. Bütün raflarda herkesin elinde bunu gördük. Şimdi bunun çok satması kitabın niteliğini düşürür mü, düşürmez mi? Bu ayrı tartışılır. Bir de acaba kitabın eğer niteliğine ilişkin bir tartışma varsa acaba bu çok satmasıyla mı ilgili yoksa içeriğiyle mi ilgilidir? Yani burada aslında önümüzde birden fazla tartışma maddesi çıkabiliyor. Benim tercihim biraz daha edebi niteliğe ağırlık veren, daha klasik olmuş, daha kült sayılan romanlardan yana olur. Güncel ve çok satan, çok popüler olan kitapları açıkçası ben bir zaman kaybı olarak görebilirim ama bunun da bir ön yargı olabileceğini kabul ederek böyle düşünürüm. Çünkü içlerinden hakikaten ileriye dönük başarılı eserler de çıkabilir. Yani buna külliyen e, elinin tersiyle kaldırıp atmaktan ziyade biraz zamana bırakmaktan yanayım ben. Çok satan yeni yazarların kitaplarını, bir sonraki çalışmalarını da görmek, belki ondan sonra okumaya başlamak gibi bir şey söz konusu olabilir. Onun dışında tabii ki eleştirilebilir. Semih Gümüş de bunu eleştirebilir. Birileri de bu eleştirilere karşı kendi argümanlarını üretebilir tabii ki. Yani edebiyat tartışmanın bol olduğu ve olması gerektiği bir ortamdır. Bir kıstas getirmek de kolay değil edebi çalışmalara. Fakat tabii nitelikli eserler, zaman içerisinde kalıcı olanlar, okurken insanın kendi gelişimine, ruh dünyasına katkı sağlayan eserler sanıyorum genel popülasyon tarafından öyle büyük alkışlarla ve böyle büyük bir sahiplenmeyle karşılanmıyor. Yani zaman içinde bunların değeri ortaya çıkıyor. O yüzden genel e, okuyucu için, genel okur kitlesi için yazılan, böyle bir motivasyonla yazılan kitaplar varsa ki var, görüyoruz biz bunu. Bunlara ticari meta gözüyle bakmak da belki doğru olabilir. Yani nedir popüler olanlar? İşte son birkaç yılda bir Secret kitabıyla bir evrenle bütünleşme, bir düşünce gücü vesaire gibi bir konu içeriği türedi ve bundan beslenen bir sürü kitap bir anda piyasayı sardı. Edebi olanlar da var içlerinde elbette. Bu bir furyaydı, geçti gitti. Sonra bir bakıyorsunuz e, mesela işte bir takım mistik macera romanları furyası çıkabiliyor. Böyle bir furyalar oluyor, bitiyor. Çok satıyor. Yükünü kaldıran tabiri caizse kaldırıyor. Kazancını alıyor, kenara koyuyor. Ondan sonra belki yayın evleri veya işte büyük bu işin ticaretini yapanlar o, o, o tarafa doğru yönelebiliyorlar. Bu bir e, akış. Yani bu akışa kapılmak zorunda değiliz. Kapılan kapılır. Ama buna e, yerimizden eleştirmek dışında veya alıp onları okuyup okumama kararını vermek dışında bence çok fazla elimizden gelen bir şey olmaz.
Nuri Pakdil, Şaban Özdemir'in yaşayan edebiyat için kendisiyle yaptığı söyleşide iyi ve büyük yazarın tasvirini şu cümlelerle yapıyor. İyi bir yazar, yazarken neyi gerektiriyorsa rahatlıkla yapabilmeli. Büyük yazar, eninde sonunda parçalar zinciri. Dil bilgisi tutsaklığından kurtularak yürür kendi özgün yolunda.
Dil bilgisi tutsaklık mıdır gerçekten? Yani bunun üzerinde biraz düşünmek lazım bence. Şimdi ben bu soruyu cevaplarken çok, e, psikanalitik gitmek istemiyorum ama elimde olmadan Lacan'ın psikanaliz dil gibi yapı, bilinçaltı dil gibi yapılanmıştır mottosuna dönmek istiyorum. Burada sanıyorum, e, Nuri Pakdil'in sözünü etmek istediği şey, bir edebi eser oluşurken bilinçaltı içeriği, yani yazarın sahip olduğu bilinçli ve bilinç dışı tüm malzemeler kağıda veya günümüz şartlarını düşünürsek ekrana yansıyor ve bu yaratıcı süreç içerisinde yazarın sahip olduğu tüm birikim eserine yansıyor. Dolayısıyla dilimiz, konuştuğumuz ve yazdığımız dil bir takım kurallara tabi olunca içindeki o yaratıcı sürecin de belki bir takım kısıtlamalara girdiğini ifade etmeye çalışmış olabilir. Ama ben de burada bir adım ileriye götürüyorum. Bizim zaten konuşma dilimiz bu kısıtlılıkları haiz. Yani biz zaten konuşmaya başladığımız anda, dili kullanmaya başladığımız anda bilinç dışımızı ve bilinç içeriğimizi zaten bir formata sokuyoruz. Yani burada zaten bir kısıtlılık söz konusu. Lacan'ın psikanalitik kuramında da semptomların çoğu zaman buradan türediğine dair bir takım görüşleri vardır. Zaten kuramını oluştururken yapısal antropolojiden ve dil biliminden yararlanır daha çok. Bilinçaltıyla dilin ilişkisi üzerine çok fazla eğilir Lacan. Aslında çok da ufuk açıcı ifadeleri ve görüşleri vardır ve bence edebiyatçıların bakıp okumalarında fayda var. E, Lacan önemli bir psikanalist. Nuri Pakdil'in ifadesindeki o dil bilgisi tutsaklığı bana bunu çağrıştırdı. Ama ben biraz dil konusunda muhafazakarım mesela, kendim için konuşacak olursam. Elbette bir yazarın belki yerel şiveyi yazarken, mesela Abbas Sayar'ın Yozgat şivesini yazışı muazzamdır. Mesela ben çok severim. Bunu mu kastediyor, yoksa yazarken işte bildiğimiz noktalama işaretlerini, yazım kurallarını tamamen mi bertaraf etmekten bahsediyor? Hani onu çok fazla ayrıştıramadım ama anlatımı ve romanın e, anlatmak istediği şeyi veya hikayenin anlatmak istediği şeyi anlattığı sürece bir problem yok. Fakat ben e, kendimi gerçekleştiriyorum diye saçma sapan uydurma sözcükleri kullanmak, dilin var olan yapısını bozacak kurallar icat etmek veya işte olanı tahrif etmek bana çok uygun gelmiyor. Yani şuna karşı değilim. Mesela Leyla Erbil'in noktalama işaretlerini alışılmıştan farklı kullandığına tanık oluruz. Bundan rahatsız olmam. Mesela işte üç virgül kullanır veya iki nokta üst üstenin arkasına başka bir şeyler koy. Yani kendince anlatımı desteklemek için bu tür şeyler yapabilir. Buna bir itirazım olamaz. Ama onun dışında e, sanat yapıyorum diye dil kadar önemli ve bence mübarek bir şeyi bozmak da çok fazla gerekli değil bir sanat yapıtı ortaya koymak için. Ama tabii ki kurallara, kaidelere nereye kadar riayet edeceğine yazar kendisi karar verir.
İnci Aral, Yaşayan Edebiyat'ta yayımlanan ve Yakup Çelik'in imzasını taşıyan söyleşide edebiyatın zamanı, saati ağır çalışır diyor ve şöyle devam ediyor. Bugün övülüp göklere çıkarılan yarın kaybolup gidebilir ya da adını duyuramayan biri yıllar sonra keşfedilebilir. Bir yazar ve eserleri hakkında karar verebilmek için zamanın tozunun, toprağının savrulup gitmesi beklenmeli.
Bu benim çok katıldığım bir görüş. Naçizane ben de yazarken, kitaplarım ortaya çıktığında genelde sonraki nesiller tarafından bunun nasıl değerlendirileceğini düşünmeye biraz zaman ayırırım. Çünkü evet, bugün de bir yazarın anlaşılması, okunması elbette kıymetlidir. Ben şimdi yalan söylemeyeyim, hani ben bunu umursamıyorum demek doğru bir yaklaşım olmaz. Elbette ki okura ulaşmak, o, o duygu alışverişini, düşünce alışverişini yaşamak, okurdan o geri bildirimi alabilmek benim için çok kıymetli. Eminim pek çok yazar da hemfikir olacaktır. Fakat şu anda bu hareketliliğin içinde dediği gibi o toz duman dinmeden önce neyin ne kadar sahici olduğunu, kalıcı olduğunu, ileriki nesillere zaman içerisinde nasıl bir miras olarak kalacağını görebilmek mümkün değil. Yani bir Oğuz Atay örneği geliyor şimdi aklıma. Ne kadar sonra, onun ölümünden ne kadar sonra Tutunamayanlar romanı mesela, e, halk tarafından, okur kitlesi tarafından sevildi ve benimsendi. Bunu düşündüğümüz zaman şimdi tabii ki bunu herhalde kendisi yaşayıp görse çok mutlu olurdu ama bu pek mümkün ola-, olamıyor bazen. Yani sadece edebiyat değil, mesela Van Gogh gibi, Mozart gibi, Galile gibi, hani şu an ilk aklıma gelen isimler, e, öldükten sonra çalışmalarının içeriği, kıymeti anlaşılabiliyor. Hatta o zaman değer kazanabiliyor. Bu demek değildir ki hani bugünü içermeyelim, bugüne yönelik bir sözümüz olmasın demek tabii ki değil. Ama hakikaten kalıcı olmak, işte biraz önceki sohbetin başlarında da dedik ya, yani çok satan romanlar bahsine dönecek olursak, şimdi oradaki en önemli kriter herhalde getirilecek eleştiriler yarına bir şey kalıp kalmaması. Yani Dostoyevski, Tolstoy, işte bizim klasik yazarlarımız. Şimdi düşündüğümüz zaman elbette ki kendi çağlarından hareket ederek, işte bir Ahmet Mithat Efendi mesela, işte bir Safiye Erol, ben çok severim Cengiz Dağcı. Yani onların derdi yaşadıkları şeyleri anlatmaktı. İlla geleceğe miras bırakayım diye bir motivasyon belki ilk planda değildi. Ama yazmış olduklarını bugün bizim için hani ne kadar kıymetli olduğu, geriye dönüp baktığımızda, kıyasladığımızda çok satanlar raflarıyla bunlar arasındaki uçurumu görmemek mümkün değil. Bu da nedir? Evrensel olmalarıyla ilgili bir şey, sahici olmalarıyla ilgili bir şey, insana dair, insanın en mahrem duygularına dair bir şey söylemeleriyle ilgili bir şey. Çünkü bunlar, e, yani evrensellik deyince onu anlıyoruz zaten. Her türlü bağlayıcı şeyden, e, insanı bağlayan özellikten muaf, yani dinden, milliyetten, işte yaştan, cinsiyetten bağımsız olarak her insanın içerisine nüfuz eden bir takım hakikatlere değindikleri için kıymetli. Zaten Hakikate temasla ilgili bir şey hepsi. Yani Yunan filozoflarından beri bu hakikat sorunu üzerinde belki tartışıyoruz veya daha öncesinde de işte sonrasında ben biraz daha İslam felsefesiyle ilgileniyorum. Orada da var hep. Yani her zaman hakikate nasıl ulaşılır ve hani onun ona nasıl temas edilir, nasıl anlatılır? Bunun derdinde olan ş-, e, eserler bence kalıcı da olur. E, ileriye dönük miras değeri de taşır. Onun dışında güncel olmak, popüler olmak, zengin olmak gibi aslında çok anlaşılabilir olan ama hani gerçek edebiyatın umurunda olmayan amaçlar kendi, e, yolunda yürür. Ama bu, bu, bu tür çalışmalar, bu tür eserler, sanatçı yapıtları zaman içerisinde miras değeri kazanırlar ve hani insan kültürü de yani yaşadığımız, oluşturduğumuz kültürün de önemli bir parçası haline gelirler. Ben bir yazarın bundan daha kıymetli bir şey sahip olabileceğine inanmıyorum açıkçası. O kültürün bir parçası olmak, yaşayan kültürün bir parçası olmak çok değerli bir şey gerçekten. Bir de benim naçizane kendi, e, tabii ki çok öznel, e, durumum, manevi inancım olduğu için, ölmekle hani bu hayatta öldükten sonra bir ahiret inancım olduğu için bunu bir son, ölümü bir son olarak da görmediğimden dolayı yazdığım eserlerin sonraki nesillere ulaşması, onlardan, e, ge-, gelecek beğenilerin vesairenin hani o maneviyata bir katkısı, birikimi olacağını da düşündüğümden dolayı böyle bir sonluluk bana gerçek görünmüyor. O yüzden, e, sonrası için eser bırakmak, miras bırakmak, yazmak benim de hayalim tabii ki. İnşallah kalıcı olanlardan oluruz.
Misli Hanım, hangi ismin sorusunu cevaplamak istersiniz? Fatma Barbarasoğlu, Murat Yalçın, Mehmet Ragıp Karcı.
Fatma Barbarasoğlu.
Fatma Barbarasoğlu, Notos dergisinin altmış yedinci sayısında yer alan "Biz burada bir meleğin durumunu tasvir etmiyoruz" başlıklı yazısında şöyle soruyor. Felatun Bey'i yanlış, Rakım Efendi'yi doğru yapan nedir? Yazar için Felatun Bey neden ötekidir de Rakım Efendi beriki?
Burada Ahmet Mithat Efendi'nin durduğu yer açısından bence öteki ve beriki anlam kazanıyor. Ee, Ahmet Mithat Efendi'nin bakış açısından baktığımızda Rakım Efendi olması gereken, hatta bir tür ego ideali diyebiliriz, e, tiplemeyi canlandırıyor. Felatun Bey ise zaten burada şeye de dikkat çekelim. Yani Felatun'un bey olması, Rakım'ın efendi olması başlangıçtı zaten. İkisi aynı yaşta. E, ilk etapta sanki e, Rakım Efendi yaşça büyükmüş gibi geliyor ama aslında her ikisi de aynı akran olan iki genç insandan bahsediyoruz burada. O efendilik ve beylikle başlıyor zaten aralarındaki ayrım. Felatun Bey'in de daha Avrupalılaşamayan ama böyle olmaya çalışan bir tip olması. Yani burada aslında genel kanı sanki Ahmet Mithat Efendi'nin batılılaşmaya ve Avrupalılaşmaya bir tavrı varmış gibi olsa da asıl önemli olan burada bence Avrupalılaşmak isterken bunu eline yüzüne bulaştırmakla ilgili bir sorunu var yazarın. Yani bunu beceriksizce yapmak, kendini tamamen inkar etmek, kendisini oluşturan kültürü, bu kültürün özelliklerini, yaşayışını tamamen yok saymaya çalışmak elbette ki yapay bir tipleme ortaya çıkartıyor. O da oturduğu yerde e, yani uymuyor ve e, alay konusu olabiliyor, eleştiri konusu olabiliyor. Bu ayrımı vermek istemiş sanırım Ahmet Mithat Efendi. Dolayısıyla onun ötekisi, yani kendi benliğine yabancı olanı, kendisi gibi görmediği kişi Felatun Bey olarak burada karşımıza çıkıyor. Yazarın doğru ve yanlışı burada tabii bizim için söz konusu ama şöyle hani Tanzimat sonrasındaki edebiyata baktığımız zaman bu eleştiriyi aslında çok da öyle az görmüyoruz. Batılılaşmaya çalışırken yabancılaşan ve hani bulunduğu ortamı saçmalaştıran tabiri caizse tiplemeler diğer yazarlarda da karşımıza çıkabiliyor. Bunların giyim, kuşamı, konuşmaları, işte katıldıkları sosyal faaliyetler, Anadolu insanı zaten hani belki bu tartışmanın içinde bile değil ama İstanbul'da olup da kendi kültürel değerlerini muhafaza eden kesimden tamamen farklılaşıyor ve sanıyorum o dönemde bir e, sosyal çatışma halini de e, yer yer aldığı için arada bir öteki ayrımı ister istemez kendiliğinden doğuyor gibi. Yani modernleşmeye çalışırken geleneksel olanı tamamen reddetmekmiş gibi bunun formülü. Orada insanlar hataya düşebiliyorlar. O da toplumda kimi zaman alayla karşılanabiliyor, kimi zaman şikayetle karşılaşılabiliyor, reddedilmeyle karşılaşılabiliyor tabii ki. Kimi zaman da tam tersi, bazen idealize etmeyle de karşılaşılabilir. Yani bir özenme nesnesi, idol haline gelmek de olabilir bu Avrupalı yaşayış ve tavırlar. Burada Ahmet Mithat Efendi'nin kendi doğru ve yanlışı topluma bakarak halka vermek, toplumcu bir yazar zaten. Topluma vermek istediği mesajlar var, rahatsızlıkları var ve bunları anlatmaya çalışan bir yazar. Çok fazla eser veren birisi Ahmet Mithat Efendi. Dolayısıyla da o doğru ve yanlışı didaktik bir şekilde zaten hemen hemen her kitabında da vermekten de çekinmeyen, bunu kendine misyon eden, hani çekinmek bir tarafa, böyle bir misyon edinen bir kalem. Orada da eğer batılılaşacak, batılılaşacaksanız böyle olmayın. Rakım Efendi gibi kendinizi yetiştirin ama kendi değerlerinizden de taviz vermeyin. Sizi siz yapan özelliklerinizden uzaklaşmayın gibi bir mesajı var. Ben okuduğum zaman en azından böyle anlıyorum.
Edebiyata dair tartışmalı görüşlerin yaşayan edebiyatçılar tarafından tekrar ele alındığı edebi podcast burada sona erdi. Misli Baydoğan'ın biyografisine, eserleriyle ilgili bilgilere, bu bölümde alıntılanan görüşlerin kaynaklarına podcast'in açıklama kısmından ve edebi nokta blog'dan ulaşabilirsiniz. İki haftada bir yayımlanan Edebi Podcast'in yeni bölümlerinde görüşmek dileğiyle.